Herkese merhaba. Bugün sizinle Mehmet Atlı'nın Lêlê Bejnê şarkısını çalışacağız. Ukulele ile çalışacağız. Ee, ben bu anlamda kaynak bulmakta çok zorlandım. Onun için böyle bir video çekmeye karar verdim. Hiç e, Kürtçe şarkının ukulele ile nasıl çalınabileceğini gösteren bir video bulamadım açıkçası. Onun için öğrenir öğrenmez de böyle bir video çekmek istedim. Ee, umarım arayanlara katkısı olur e, ve işe yarar umuyorum. Evet, e, ilk olarak bu şarkıda geçen akorları göstereceğim size. E, zaten ukulele çalıyorsanız aslında bunu biliyorsunuzdur ama ben yine de anlatırken bir e, sorun olmaması için tekrar gösteriyorum. E, şu parmaklarımı e, böyle ifade edeceğim. Birinci parmağımız, ikinci, üçüncü, dördüncü parmağımız olarak. E, ilk akorumuz A, yani e, La majör. E, birinci parmağımız birinci perdenin üçüncü telinde. İkinci parmağımız ikinci perdenin dördüncü telinde. A akoru. Çok kolay bir akor. İkinci akorumuz bareli bir akor. Bareli akorları aslında ben de daha yeni yeni çalışıyorum. Fakat bu şarkı bana çok beni çok motive etti bareli akor çalışma konusunda. Size de öyle olacağını umuyorum. Birinci parmağımız ikinci perdenin ilk üç telini kapatıyor. İkinci parmağımız boşta, üçüncü parmağımız da dördüncü perdenin dördüncü telinde. Şöyle sağlam basmaya çalışalım. Evet, B M. Üçüncü akorumuz da E yedili. Birinci parmağımız e, ilk perdenin üçüncü telinde. İkinci parmağımız ikinci perdenin üçüncü telinde. Doğru mu anlattım? Baştan tekrar anlatacağım, pardon. E yedili. Birinci parmağımız birinci perdenin dördüncü telinde. İkinci parmağımız ikinci perdenin üçüncü telinde. Üçüncü parmağımız yine ikinci perdenin birinci telinde. E yedili. Ee, bu şekilde dönüyor aslında e, akorlar. A, B M, E yedili. Sonra tekrar A'ya geçiyor. Evet. Şimdi ritmi göstereyim. Ritim de şöyle. İn, in, çık, çık, in, çık. Şurayı bir kapatayım çalışırken. İn, es veriyoruz. İn, çık. İkinci bölümü de çık, in, çık. İn, in, çık, çık, in, çık.
Çok kolay bir e, ritim aslında bu da. E, çalışmak gerekiyor. E, bu arada farklı ritimlerle de deneyebilirsiniz. Farklı öğrendiğiniz hazırda bir ritim varsa onunla da deneyin. Olabilir yani onlarla da. E, çok tatlı bir şarkı bu. Benim çok sevdiğim bir şarkı ve akorlarını bulduğum için de çok mutlu <laughs> hissediyorum kendimi. E, şimdi ritmi tek bir, tekrar bir gözden geçirelim. İn, in, çık, çık, in, çık. A ile bir deneyelim. İn, in, çık, çık, in, çık. Rasti, doste. Her akorda iki ritim yapacağız. Rasti, doste iki ritim çaldım. Hrab hatımda B M'ye geçiyor. Ve burada da iki ritim. Tekrar baştan yapalım. Rasti, doste. İki ritim yaptım. Hrab hatım. Lele bejne. Lele, pardon. Lele bejne de E yediliğe geçiyor. Lele bejne. Tekrar A'ya. Lele bejne. Bu kadar. Bütün şarkı böyle dönüyor. A, B, M, E yedili, A. Ve hepsinden ikişer defa. Rasti doste hrab hatım lele bejne lele bejne'yi yaptık. Şimdi tekrar Rasti doste hrab hatım devu dran şekre şame. Bu kadar. Şarkı bitti. Şöyle ben kağıdımı göstereceğim size. Böyle teknolojik işlerden pek anlamam. Onun için şöyle güzelce yazmaya çalıştım. Bütün şarkı bu şekilde gidiyor. Belki ekran fotoğrafını almak istersiniz. Şöyle tam göstermeye çalışayım. Evet, şimdi şarkının en sevdiğim kısmını bir beraber çalalım. Ben şurasını seviyorum. Porem Raşbu, Te Speaker, Lele Bejne, Lele Bejne, Porem Raşbu, Te Speaker, Devu Dran, Şekire Şame. Yavaş yavaş çalacağız beraber. A'yı basıyorum. Porem Raşbu. İki ritim yaptım. Te Speaker, Lele Bejne. A, Lele Bejne. Diğeri neydi? Heh, yine aynı şekilde. Porem Raşbu, Te Speaker, E yedili. Devu Diran. A Şekire Şame. Bu şekilde şarkı. Çok tatlı bir şarkı. Sevgili Mehmet Atlı'ya da çok sevgilerimizi gönderelim. Bu şarkıyı çalabilirseniz videolarını, fotoğraflarını bekliyorum. Benim için de bir motivasyon olur başka şarkılar göstermek için. Ve çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Gelek spas, roj baş.
Evet, videonun sonunda e, şu kağıdımı güzelce göstermek istedim. Çünkü e, video sırasında gösterdiğimde yansıma yapıyor ve hiç belli <laughs> olmuyor. Onun için böyle tutuyorum bir süre, ekran görüntüsünü alıp çalışırsınız diye. Katkısı olmasını diliyorum. Hoşça kalın.